Herkese merhaba. Bu videoda sizlere paralel evrenlerin şimdiye kadar hiç anlatılmayan hikayesinden bahsedeceğim. Ama bu konuyla alakalı tek video bu olmayacak. İkinci video ise birkaç video sonrasında gelecek. İyi seyirler. 18 Mart 1871'de 66 yaşındaki bir adam Fransız hapishanelerine götürülür. 24 Mayıs'ta Finisterre'deki Morlaix koyunda Fransızca boğa anlamına gelen Tuğ Kalesi'ne hapsedilir. Serbest kalmadan önce orada 6 aya yakın bir süre hapis kalır ve kaçmak gibi bir şansı da asla yok. En ufak bir kaçma veya itaatsizlik yaparsa hiç uyarılmadan askerler tarafından vurulacağı kendisine açıkça söylenmiş. Hatta o dönem bir garnizon asker ve bir savaş gemisi eşliğinde hapse atılan tek mahkum kendisi olmuştur. Bu kişi Louis Auguste Blanqui. Daha önce bu ismi hiç duymamış olabilirsiniz ama bu adam hikayemizin baş kahramanı. Peki bu adam ne yapmıştı da onu bir savaş gemisi eşliğinde hapse attılar? Kendisi hukuk ve tıp okumuş eğitimli birisiydi. Ayrıca Cumhuriyet yanlısı ve monarşi karşıtı olan Charbonnier grubunun bir üyesiydi. Ve bu yüzden o dönemin yönetimi tarafından ağır bir ceza almıştı. Çünkü monarşiye karşı cumhuriyeti savunuyordu. Kendisinin biyografisini uzun uzun anlatmayacağım ama onu paralel evrenler macerasına sürükleyen şey siyasi mücadelesinin bir cezasıydı. Blanqui cezasını çektiği kalede zorlu koşullar altında yapayalnız bir şekilde mahkumluğunu yaşarken özgür kalıp kalmayacağı veya buradan sağ çıkabilip çıkamayacağını hiçbir şekilde bilmeden günlerini geçiriyordu. Haklı olarak bu yalnızlık onu derin bir şekilde düşünmeye itti. Okyanusun dalgaları içerisinde bulunduğu kalenin duvarlarına çarparken kafasında bir şeyler dönmeye başlar. Ve gerçekten de çok çılgınca bir düşünceye kapılıp bu dünyada şu an bir hapishanede olduğunu ama belki de tek bir dünyanın var olmadığını ve başka dünyalarda şu anda özgür olduğunu ya da başka bir dünyada yine hapishanede olduğunu düşünür. Ve bunun üzerine bir kitap yazmaya başlar. Derinliği bir uçurumun derinliğiyle tasvir edilebilecek o kitap, Yıldızlardan Gelen Sonsuzluk, Şubat 1872. Kitabında paralel evrenler hakkında bir kuram geliştirir. Aslında kuramı çok basit. Zorlanmadan herkes anlayabilir. Ona göre eğer bir tane Blanqui varsa, evrenin başka yerlerinde başka Blanqui'ler de vardır. Çünkü eğer bir şey bir kere var olmuşsa, ikinci kez var olmaması için hiçbir sebep yoktur. Eğer bir şey var olmamışsa bu şey sıfırdır. Ama bir kere başlamışsa sadece bir tane değildir. Yani bir kere yaratılmışsa binlerce kez daha yaratılmış ve şu an evrende kendisinin binlerce kopyasının olabileceğini düşünmüş. Tabi bunu hem kendisine hem dünyaya hem de evrene uyarlayarak binlerce hatta milyonlarca evrenin var olabileceğini öne sürmüştür. İlk etapta bunun saçma olduğunu düşünüyorsanız şöyle düşünün.
Canlı veya cansız her şey atomlardan oluşur ve bu atomlar insanlar, yıldızlar, galaksilerin ve evrenin oluşmasını sağlıyor. Ama bu olay bir kere yaşanmıyor. Her gün yeni insanlar ve yeni yıldızlar doğuyor. Bu da yeni olasılıklar doğuruyor. Örneğin elinize bir zar aldığınızı düşünün ve o zarın bir defa altı geldiğini varsayın. Eğer o zarı durmadan atmaya devam ederseniz tekrar altı gelme olasılığı çok yüksek. Bunu evrene uyarlarsak şöyle bir soru çıkıyor ortaya. Eğer evren bir kere var olmuşsa bir kez daha var olabilir mi? İşte tartışmayı başlatan Blanqui'nin kuramı bize bunun mümkün olduğunu söylüyor. Dönemin sistemine karşı devrimci ve isyancı bir kişi olan Blanqui siyasette yapamadığı devrimi bu kez bilimde yapmaya çalışıyor. Ve eski bir tartışmayı tekrar gündeme getiriyor. Eski derken çok çok eski bir tartışma. Sizi 1300'lerin sonu ve 1400'lerin başına götüreyim. Blanqui'den önce bu tartışmaları yapan başka insanlar da vardı. O dönemin cesur düşünürleri olan Pierre de Tarentaise, Richard de Middleton ve Augustinus Trampus. Belki de bu isimleri hiç duymadınız. Ben de daha önce duymadım. Hatta yanlış da okumuş olabilirim. Onlar evrende başka dünyaların da var olabileceğini söyleme cesaretinde bulunmuşlar. İddiaları o dönemin ilahiyatçılarının ilgisini çok çekiyor ve ilahiyatçıların bu konuyu merak edip dini sorgulamalar yapmasına yol açıyorlar. İlahiyatçıların o dönem en merak ettiği sorulardan bir tanesi, acaba Tanrı daha önce var olmuş bir şeyin hiç var olmamış olmasını sağlayabilir mi? O dönem bu soruları sormak cesaret istiyordu çünkü kiliseye göre en büyük güç Tanrı'ydı ve kudreti sorgulanamazdı. Ama bombanın pimi bir kere çekilmişti ve onlarca şey arasında o dönem en çok konuşulan ve tartışılan şey buydu. Yani çoklu evrenler. O dönem bu tartışma bir cevap bulana kadar bitecek gibi görünmüyordu ve zaten günümüze kadar da bitmedi. Ama 13. ve 14. yüzyıldaki bu tartışma bir ilk değildi. Çünkü milattan önce 5. yüzyılda atomcular da benzer bir fikir öne sürmüşlerdi. Ama o dönem pek ses getirmemişti. Atomcular denilen grup Anaksagoras ve Empedokles gibi filozoflar tarafından kurulmuş bir okul ve onların fikirlerini benimseyen bir öğrenci topluluğuydu. O dönem atomcuların fazla ses getirmemesinin bir sebebi vardı. Aristoteles, Tanrı'nın insanlar için tek bir dünya yarattığını ve başka dünyaların var olamayacağını iddia ederek bu düşüncenin önünü kesmişti. Ve Aristo'nun fikirleri kiliseyi inanılmaz mutlu etmişti. Hristiyan kilisesi Aristo'nun bu düşüncelerini derhal kabul ederek onu desteklemiş, böylece paralel evrenciler ve destekçileri sessizliğe gömülmüştü. Tabii ki Aristo'nun bu konuda sunduğu fikirler bu iş için bir son değildi ama kilise o dönem atomcuları ve onların fikirlerini benimseyenleri susturmak için Aristo'yu desteklediler. Ve çoklu evrencilere karşı Aristo'nun ortaya attıklarını bir zafer olarak görmeyi seçtiler.
Aristo'nun anlattıklarına da geleceğim ama öncesinde kilisenin o dönem bu zaferi nasıl taçlandırdığına bakalım. Bakmalıyız çünkü meselenin din ve o dönemki bilim arasında ne kadar ateşli bir mesele olduğunu görmemiz lazım. Çünkü o dönemki kilise varlığını riske atan bu meselenin bitmesini istiyordu. Ve tartışmayı Aristo'nun teorileriyle kazandıklarına inandılar. Kilise yöneticileri bu zaferi kutlamak için eskisinden daha büyük ve daha güzel katedrallerin inşası için birbirleriyle yarışa girmeye başladılar. Kilise o kadar mutluydu ki kesenin ağzını iyice açtı. Ve Beauvais Katedrali Amiens'kini, Chartres Katedrali Reims'kini ve Paris Katedrali Bourges'unkini geçer. Aranızda bu yerleri görenler varsa bu yerlerin kilise ve paralel evrenciler arasındaki savaştan doğmuş olduğunu öğrenmiş oldular sanırım. Evet, kilise zaferini ilan etmişti ama bir sorun vardı. Şimdi Aristo'ya ve neler söylediğine gelelim. Öncelikle Aristo'yu ve onun eserini anlamamız lazım. Çünkü bu mutlak görünen zafer bir saman alevidir. İlerleyen yıllarda Aristo'nun eserine kilise tarafından arka arkaya sansürler yani yasaklar gelmeye başlar. Aristo Hristiyan dünyasında yani Batı medeniyetlerinde her zaman otorite olmuş büyük bir isimdir. Eserleri Arapçaya ve Latince'ye çevrilmiş eğitimli insanların gelişiminde her zaman rolü olan önemli bir şahıs. Bu nedenle onun yazdıkları, fikirleri göz ardı edilemezdi ve zaten göz ardı edilmemişti. Kilise onun yazdığı Gökyüzü Üzerine isimli eserine bel bağlamıştı. Bu eserinde ilk etapta bir sorun görmeyen kilise, sonralarda Aristo'nun onlarla aynı fikirleri paylaşmadığını, hatta Tanrı'nın mutlak gücüne ve İncil'de yazılan İsa peygamberin gökyüzüne yükselip ölümsüzlüğe ulaşma ayetleriyle ters düşen bazı tezleri olduğunu fark eder. Örneğin dünyanın sonsuz olduğunu belirtmesiyle Tanrı'nın gücünü bir bakıma inkar etmiş oluyordu. Sadece bu da değil, ona göre hiçbir varlık maddeden bağımsız olamazdı. Bu durum Hristiyanlığın ruh kavramıyla çelişen bir şey. Hatta bedenin ölümünden sonra ruhun hayatta kalamayacağını söyleyerek İsa peygamberin Tanrı katında ölümsüzleşmesiyle ters düşüyordu. Doğada gerçekleşen işleyişin düzenli ve değişmez olduğunu söyleyerek kutsal kitaplarda geçen mucizeleri de dolaylı olarak inkar ediyordu. Bunlar ve daha niceleri kilisenin dikkatini çekiyor ve kilise Aristo'ya karşı harekete geçerek sansür eylemlerine başlıyor. Tarih 1210 olduğunda kilise bir açıklama yayınlar ve Gökyüzü Üzerine isimli kitaba hem kamusal hem de özel alanda açıklama yasağı getirtir. Yasağa uymayan kişileri ise kilise tarafından aforoz edilmek gibi sert bir şekilde cezalandıracağını söyler. Bunun üzerine ne mi olur? İnsanlar bu konuyu daha çok merak etmeye ve araştırmaya başlıyor. Ardı arkası kesilmeyen cezalarla kilise bu işin önünü almak istese de yeterli olamıyor. Tarih 1277'yi gösterdiğinde başka yerlerde de Aristo'ya karşı aynı sesler yükselmeye başlar. Paris Piskoposu Etienne Tempier, Aristo öğretisinde yer alan 13 önermeyi yasaklayarak duruma müdahale eder.
Ama bu da yeterli olmaz ve Piskopos Tempier bu kez tam 219 önermeyi yasaklar ve bunları destekleyen her kim olursa olsun onları aforoz etmekle tehdit eder. Özellikle Aristo'nun Tanrı başka dünyalar yaratamaz tezine sansür getirir. Kitabın içerisinde daha pek çok önerme vardı ve kilisenin bunlarla baş etmesi imkansız olmuştu. Ayrıca o dönemde fikirleri bu denli yayılmış olan Aristo'ya ve tüm argümanlara karşı çoklu evrenleri de savunmak çok zor bir mesele haline gelmişti. Aristo'nun kazandığı bu müthiş kariyer ve sunduğu argümanlar karşısında paralel evren fikrini savunmak için Aristo'yu yıkacak yeni ve cesur bir adım gerekiyordu. Çünkü kilisenin ilk zamanlarda onu yüceltmesi onun fikirlerinin önünü çok fazla açmış ve ardından gelen sansürler ise onun daha çok merak edilip fikirlerinin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamıştı. Hatta kimilerine göre modern bilimin doğmasının sebebi olarak kilisenin o dönemki sansürleri gösterilir. Bu da başka bir video konusu. Hatırlarsanız videonun başında bahsettiğim 3 tane adam vardı. Terentius, Middleton ve Trempius. Bu adamlar o dönem kilisenin yoğun baskısı ve sansürüne rağmen başka dünyaların da var olabileceğini söylemişti. Ve kilisenin zaferinden yıllar sonra kilise için tekrardan tehlike çanlarını çalmaya başlamışlardı. Ama bu sefer tek bir fark vardı. Bu sefer tartışmalar din etrafında şekillenmeye başlamıştı ve birçok isim kitaplar yazarak, teoriler sunarak paralel evrenleri din temelli reddetmeyi ya da din üzerinden kabul etmeyi savunmaya başlamıştı. Ama dincilerin de Aristo'ya karşı pek başarılı olduğu söylenemez. Yalnızca bu fikri tekrar gün yüzüne çıkararak bunu din temelli bir şekilde kılıfa sokmuşlardı. Ve Tanrı isterse başka dünyalarda yaratabilirdi şeklinde soyut ve temelsiz söylemlerle tartışmayı pek de ileriye götürmeyi başaramamışlardı. Ve bu konu yeniden soğumaya başlamıştı. Aradan yıllar geçiyor ve bu sessizlik sürecinde Kopernik, Descartes, Galileo gibi isimler dünya, güneş sistemi ve uzay hakkında çalışmalar yapmış ve bu çalışmaların sonucunda dünya hakkındaki fikirlerin değişmesine yol açmışlardı. Özellikle Galileo'nun Ay'ı ve diğer yıldızları gözlemlemek için teleskop kullanması yeni bir aydınlanma yarattı. Galileo o dönem Ay üzerindeki dağları, Jüpiter'in uydularını ve başka yıldızlar keşfettiğini yazar. Bu insanlık için çok önemli bir keşifti çünkü artık dünya dışında neler olduğunu kendi gözlerimizle görebiliyorduk. Ve bu keşif kaçınılmaz bir şekilde o muhteşem sorunun tekrar sorulmasına yol açtı. Uzayda başka dünyalarda var mı yoksa sadece biz mi varız? Bunu merak eden gözlemciler o dönem teleskopları diğer gezegenlere çevirirken ortalığı karıştıran bir başka gelişme yaşanıyor. Ve eski bir atomcu olan Lucretius'un 4. yüzyılda yazmış olduğu Doğa Üzerine isimli el yazmaları keşfedilir ve çoklu evrenler tartışması tekrar hızla yayılmaya başlar. Aristo'nun 4. yüzyılda susturmayı başardığı atomcular bir şekilde tekrar sahneye çıkmayı başarırlar. Ama bu kez tartışma birden fazla dünya var olabilir mi şeklinde sorulmuyordu. İnsanlar çıtayı yükselterek sonsuz sayıda dünya veya evren var olabilir mi tartışması başlar.
Çünkü az önce bahsettiğimiz Kopernik'in çalışmaları ortaya bir şey çıkarmıştı. Ona göre evrenin bir merkezi yoktu. Dolayısıyla merkezi yoksa o halde sınırsızdı. Bu düşünce çoklu evrenlere de yansıyarak sınırsız evrenler, yani bilinen adıyla sonsuz sayıda paralel evrenlerin de var olabileceği fikrine yol açmıştı. Ama o dönem yapılan gözlemler ile ne başka bir dünya ne de benzer bir canlı yaşam örneğine rastlanmadı. Ama çoklu evrencilik artık daha çok tartışılan bir konu haline geldi. Konunun tekrar tartışmaya açılmasıyla uzun süren yeni tartışmalar tekrar alevlendi ve burada isimlerini tek tek sayamayacağım kadar kitap ve bu kitaplarda yeni yeni önermeler ortaya çıktı. Haliyle iş tekrar kilise ve dincilere geldi. Çünkü hatırlarsanız videonun başında anlattığım gibi kilisenin bu konulara ciddi bir alerjisi vardı ve bu tartışmanın ya son bulmasını ya da bir şekilde İncil ile bağlantılı bir açıklama istiyordu. Çünkü aksi bir durum yaşanırsa Tanrı'nın mutlak güç ve kudreti sorgulanmış oluyordu. Bu nedenle dinciler de bu konuya merak duyup çeşitli kitaplar yazmış ve fikirlerini öne sürmüşler. Ama bu fikirlerin bazıları çok uç seviyede olduğu gibi inanamayacağınız kadar ilginç olaylar yaşanmış. İlk önce düzgün fikirlere bir bakalım. Mesela Isaac Newton'ın mektup arkadaşlarından birisi olan rahip Richard Bentley, Ateizmin Yalanlanması isimli kitabında Tanrı'nın neden bir tane dünya yaratmak yerine bir sürü gezegen yarattığını sormuş. Ve sonra bu gezegenlerin Tanrı'nın ihtişamına tanık edilmesi için yaratılmış olabileceğini savunmuş. Diğer bir muhterem dinci olan William Derham de aynı yıldızlar ve gezegenlerin ilahi tasarımın gökyüzündeki izlerinin işaretleri olduğunu söyleyerek Rahip Richard'ı destekler ve tartışma tekrar din merkezli şekillenmeye başlar. Kimileri çoklu evrenlerin olabileceğini ve bunun bir yaratıcının kudreti olduğunu savunurken, kimileri ise bunu kabul etmenin Hristiyanlıkta yeri olmadığını savunur. Tartışmalar böyle devam ederken çatlağın birisi mekana giriş yapar. Mekana giriş yapar derken paralel evrenler konusuna yeni bir soluk getirir. Hem de bambaşka bir soluk. Emanuel Swedenborg. Bu adam çevresinde çok tuhaf şeyler yaşadığını anlatmaya başlar. Rabbin yani Allah'ın kendisine göründüğünü melekler vasıtasıyla Hazreti İsa'nın vahiylerinin artık değiştiğini söylemiştir. Onun anlatımına göre bunu ona Allah söylemiş. Kendisinin anlatımı bu şekilde. Peki o bunları anlattı ama bunlara inanan insanlar çıktı mı dersiniz? Tabii ki çıktı. Hatta birçok kişi onun müridi olmuş ve Emanuel onlara Hristiyanlığın sadece dünyaya özgü bir din değil, kozmik bir din olduğunu, yani kendilerinin kozmik Hristiyanlar olduğunu söylemiş. Ve müritleri bunun şerefine Yeni Jerusalem Kilisesi'ni inşa etmişler. Hatta 21. yüzyılda yani günümüzde de hala daha Yeni Jerusalem Kilisesi ve onun müritleri görevlerine devam ediyorlar.
Ama bu güncel dinin en büyük sıkıntısı henüz başka gezegenlerden gelen bir Hristiyan ile tanışmamış olmaları. Bir gün bu kozmik din meselesi hakkında da video yapacağım. Bütün bu deli saçması fikirler, uzun yıllar süren tartışmalar günümüze kadar ulaştı. Aradan geçen zaman içerisinde sürekli yeni kuramlar ortaya atıldı. Bunlar arasında kara delik evrenleri, sonsuz enflasyon evrenleri ve daha niceleri. Ama hiçbirisi paralel evrenleri açıklamaya tam olarak yetmedi. Videonun başında bahsettiğim ve bu ateşli tartışmayı başlatan Blanqui'nin hapishanede olduğunu hatırlarsınız. Eğer şu an başka bir evrende hala hapishanede değilse bizim evrenimizde 1879 yılında serbest kaldı. Bütün bu spekülasyonlara baktığımız zaman paralel evrenler konusu belki hiç kanıtlanamayacak, belki de bir gün kanıtlanmayı bekliyor. Ama şu anki haliyle henüz kanıtlanabilmiş değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.